Sayın Müdirem, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Millet Mekteplerinin açılışı ve Atatürk'ün başöğretmenliği kabul tarihi olan yirmi dört Kasım günü bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmakta. Bu vesileyle vatanımızın kurtarıcısı ve modern eğitim sistemimizin kurucusu Başöğretmen Atatürk'ün manevi huzurunda saygı ile eğiliyor, bütün öğretmenlerimizin gününü kutluyorum. Bir öğretmen için sınıftaki her öğrenci birer gelecektir. Belki hepsi birer öğretmen, doktor olamayacak ama vatanını, milletini sevip ona hizmet edecek birer birey olacaktır. Öğretmenin canına can katan ideal işte budur. Ben inanıyorum ki hepiniz yalnızca bizler için değil, ülkemiz için birer gurur kaynağı olacaksınız. Kendinizi sevin, kendinize güvenin, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Öğretmenim. Daha dün küçük bir çocuktum. Şimdi büyüdüm, okullu oldum. Sıralara oturup öğrenci oldum. Güzel dostluklar, arkadaşlıklar kurdum. Bilmezken konuşmayı, yürümeyi, elimle kalem tutup yazmayı, kitaplara bakıp da okumayı, bana hep sen destek oldun, öğreten oldun. Daha dün bilmezken bir şeyi, sevginle öğrettin her şeyi. Ömrüme ömür katıp da bana hep sen destek oldun, canım öğretmenim.
Öğretmenlik, kendi bu mesleğe adamış bir kişi için adını duyduğunda duraksamak ve mesleğin verdiği hisle heyecanlanmaktır. Öğretmenlik mesleği gücünü sevgiden alan dünyanın en saygın ve kutsal mesleğidir. Elini kalbine koyduğunda öğretmenlik mesleği hakkında ne düşünüyorsun diye fısıldandığında ondan samimi bir cevap alabiliyorsan ne mutlu sana diyebilirim. Öğretmenlik mesleği tüm mesleklerden daha ayrıcalıklıdır. Ayrıcalıklı mesleğe sahip olduğunu düşünen birçok insanın geçmişte kabiliyetli bir öğretmenin imzası vardır. Başarılı bir öğretmen olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, ben her şeyden önce öğretmenim diyerek tüm ünvanların ötesinde taşıdığı öğretmenlik mesleğinin önemini ve kutsallığını vurgulamaya çalışmıştır. Öğretmenlik hazzını tatmış ve öğretmenlik mesleğinin yüceliğine inanan bir öğretmen adayı olarak buradan tüm meslektaşlarıma seslenmek istiyorum. Öğrencileriniz ileride karşınıza çıktığında size minnettarım hocam diyerek elinizi öpmek için sarıldığında gözünüzden akan mutlu gözyaşlarının verdiği hazzı yaşamak istiyorsanız, sahip olduğunuz ya da olacağınız bu kutsal mesleğin değerini bilin ve hakkını verin.
Ben öğretmenim. Doğuda, batıda benim izlerim. Güneyde, kuzeyde benim özverim. Dağlar yol versin, ister vermesin. Dağı, taşı deler yine giderim. Devletin çatısı benim eserim. Atamın dediği yolda giderim. Anamdan, babamdan, hatta kendimden bizleri kurtaran eli severim. İster bozkır olsun, isterse çorak. Orası bir vatan, kutsal bir durak. Işığı yakmaktır benim görevim. Bizlere yakışmaz geride durmak.
Muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için benim asıl anlatılacak yanım öğretmenliğimdir. Topluma, milletime ben öğretmenlik yapabiliyorsam beni onunla anlatın. Yoksa kazandığım zaferler, yaptığım öteki işlerle beni anlatmanız pek mühim değildir. Mustafa Kemal Atatürk. Öğretmen çocuğa karşı ne onun küstahlığı yapacağı kadar yumuşak ne de korkup soru soramayacağı kadar sert davranmamalıdır. O, disiplinde ılımlı olmalıdır. İbn Sina. Eğitim görmemiş insan ruhu işlenmemiş demire benzer. Bir ustanın eli değmedikçe kendine saklı olan renk ve güzellikler ortaya çıkmaz. Edison. Gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenin eseridir. Toplumun düşmanı bilgisizlik, bilgisizliğin düşmanı da öğretmendir. Öğretmen bir mum gibidir, kendisi tükenir, etrafı aydınlatır. Cenab-ı Ş- Cenab Şahabettin.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Ellerim kirliydi, tuttun elimden. Bilgi dağarcığını açtın özünden. Bendeki cevheri gördün gözümden. Umudum sen oldun, düşüm sen gibi. Yüksünmedin burnumdaki sümükten. Sen de bir insandın, etten kemikten. Annem miydin, babam mıydın, eğitmen. Kutsal meslek istiyorum sen gibi. Yırtığımda yamam oldun, dikişsiz. Özünde doğruydun, süssüz nakışsız. Yüreğimdi yüreğin, düzgün çakılsız. Düz yollarda gideceğim sen gibi. Aklaştı saçların, bendeki kara. Yürüdüm bir hayli, vermedim ara. Ektiğin tohumlar yeşersin daha. Ben de tohum ekeceğim sen gibi. Yurdumu öğrettin, bayrağım başta. Atamı sevdirdin her an, her yaşta. Kol kolaydık cehaletle savaşta. Şimdi eğitmenim tıpkı sen gibi. Yüreğim yorulmaz, feyz aldım senden. Ben de tutacağım çamurlu elden. Dikensiz gördüğüm dikenli gülden. Demet demet deleceğim sen gibi.